Teklifimizi Meclis Başkanlığı'na teslim etmiş bulunmaktayız.
A K P Grup Başkan Vekili Mehmet Muş'un bu sözlerle duyurduğu torba yasa on sekiz maddeden oluşuyor.
Ülkemize hayırlı uğurlu olsun.
Bedelli askerliğin yanı sıra Sağlık Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, Türk Silahlı Kuvvetleri ve şans oyunları ile ilgili düzenlemeler de teklifte yer aldı.
Teklif içerisinde Sağlık Bakanlığı'nı ilgilendiren altı madde bulunmaktadır.
Torba yasaya göre sağlık çalışanları çalıştıkları her bir yıl için altmış gün yıpranma hakkı kazanacak.
Kamuda yetişmiş hekimlerin özel sektöre gitmesini önleyecek ve daha kamunun daha rekabetçi olmasını sağlayacak düzenlemeler bulunmaktadır.
Uzman doktor ve diş hekimlerinin emekli maaşı iki bin lira, uzman olmayanlarınsa emekli maaşı bin beş yüz otuz üç lira artacak. Ayrıca Sağlık Bakanlığı'nın yönetiminde sağlık turizmi için şirket kurulacak.
Silahlı Kuvvetleri Subay Kazandırma Programı noktasında üç maddelik bir düzenleme vardır.
dokuzuncu madde ise kara, deniz ve hava harp okullarına üniversitelerin iki, üç ve dördüncü sınıflarından öğrenci temini yapılmasını iki bin yirmi yılının sonuna kadar uzatılmasını içeriyor.
Spor Toto Teşkilatı'nı ilgilendiren yasa dışı bahisle mücadele konusunda da beş maddemiz bulunmaktadır. Bunlar da özellikle ciddi bir
A K P'li Muş'un işaret ettiği maddeler Spor Toto'daki bahis oranlarının artışını içeriyor.
yasa dışı uygulamalar gözlemlenmektedir ve buradan elde edilen kaynaklar e, teröre finansman olarak kullanılmaya çalışılmaktadır. Dolayısıyla